Buyurun.
Biraz kısa olmasını rica edeceğim.
Estağfurullah.
Şüphe ile iman. Neticede bu agnostizmde şüphecilik var. Şüpheciliği de içinde barındırıyor. Şüphe ile iman bir arada olabilir mi?
Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Mümterinden, yani kuşku üzere yaşayan, kuşkuyu kalıcı olarak kabullenmiş kimseler. Yani kuşkudan çıkılamaz. Kuşku öylece orada dursun diye iç içe yaşamayı artık kabullenmiş. Sürdürülebilir bir şey değil aslında kuşku. Evet. Fakat bunlar bunu sürdürülebilir hale getirmişler. Onlardan olma diyor Cenab-ı Hak. Peki ya Rabbi, ben kuşkudan nasıl çıkacağım? Kuşku elimde değil ki, kendiliğinden oluşuyor. Allah Azze ve Celle dedi ki وَاِنْ كُنْتَ ف۪ي شَكٍّ. Sen bir kuşku içerisinde olursan, dikkat edin, وَاِنْ شَكَكْتَ demedi. Kuşku edersen demedi. Sanki kendimiz kuşku ediyoruz ya da etmiyoruz gibi. Sen onu içinde bulursun kendini. وَاِنْ كُنْتَ ف۪ي شَكٍّ. Baktın bir şek içerisindesin. Sistemin istem dışı çalıştığını ayet ifade ediyor. Peki ne yapacağım? Allah Azze ve Celle dedi ki fesel, soracaksın. Fesel. Hemen soru harekete geçir. Etrafındakilere sor. Senden önce okuyanlara sor. Çünkü hak gelince aynı nur gibi batılı yok eder. Ümitsiz bir batıl, ümitsiz bir karanlık yoktur. Yani benim için öyle şüphe, öyle karanlık ki bunu izale edecek bir aydınlık olmadığı, olamayacağı için işte bu agnostik düşünce karanlığa mahkum ediyor insanı. Allah Azze ve Celle de hayır, sen arayışa geçersen ben sana hidayeti, ben sana akletmeyi, ben sana tefekkürü, ben sana o yakini, o bil ahireti hum yuqinun, o yakin düzeyine seni getirir, ulaştırırım diyor Cenab-ı Hak.